Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Adalet duygusu ülkemizde maalesef her gün yeni bir yerinden yara alıyor. Dün akşam saatlerinde gelen bir haber bunun bir örneği oldu. Gazeteci Hrant Dink, gazeteci Hrant Dink'in katili Ogün Samast tahliye edildi. Cezası dolduğu için. Hatta bu işte ihale bağlandı, efendime söyleyeyim denetimli serbestlik hakkına bağlandı, Covid-19 yasalarına filan bağlandı. Adalet Bakanlığı dedi ki hayır öyle değil. Denetimli serbestlik hakkını aslında geçen sene kazanmıştı ama biz işte kullandırmadık, cezası doldu, ne yapalım? Şimdi burada çok ciddi bir sorun var. Yani ortada taammüden işlenmiş bir cinayet var. Bu cinayetin çok ciddi bir örgütsel altyapısı olduğu, yani münferit böyle birisinin aklına esmiş diğerini öldürmüş gibi bir şey olmadığı çok açık. Türkiye yıllardır bunu şey yapıyor, bunu tartışıyor. Yani 19 Ocak 2007 Hrant Dink'in katledildiği tarih. Katleden belli, arkasındakiler belli. Bakın kaç tane polis memuru, kaç tane polis şefi bu konuda ceza aldı. Aynı şekilde Yasin Hayal diye bir şey kışkırtıcı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Halen hapiste. Erhan Tuncel bir başka kışkırtıcı ki kendisinin dönemin Trabzon emniyetiyle bağlantılı olduğunu, muhbir olarak çalıştığı da bilgisi var. O da 96 yıl hapis aldı. Bunların hepsi o da cezaevinde. O da cezaevinde fakat İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi o zaman dedi ki örgüt falan yok. Bunlar dedi böyle bir cinayet işlemişler dedi. Kendisi biri kışkırtmış, öbürü de hani sanki biri demiş ki aslanım hadi bakalım sen yapıyor musun filan. Öteki de gitmiş öldürmüş Hrant Dink'i. Böyle bir kılığa soktu. Yargıtay da bunu onayladı. Bakın işin kökünü söylüyorum size. İşin bam telini söylüyorum. Eğer hani şöyle diyeceğim. Hani Gezi protestolarından bir gizli örgüt icat eden yargımız var ya, adalet sistemimiz var ya, eğer orada hani o adalet sistemine göre işte Osman Kavala mesela o gizli örgütün, yargının bulduğu gizli örgütün hani lideri olduğu için müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Can Atalay bugün büyük bir yargı krizine yol açan Can Atalay, Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater, bunlar 18'er yıl cezaya çarptırıldılar ya, hani yargının bulduğu bir gizli örgüt, hükümeti devirmek için gizli örgüt kurdular diye. İşte o aynı yargı bu kadar taammüden işlenmiş bir cinayette, Hrant Dink cinayetinde gizli örgüt görmedi. Eğer görseydi Ve Yargıtay onu onaylamasaydı, gizli örgüt yoktur'u onaylamasaydı bugün Ogün Samast hala bana kalırsa layık olduğu yerde, yani cezaevinde olacaktı. Adalet duygusu zedeleniyor derken bunu söylüyoruz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, bakın bu konu sorulduğunda ne dedi? İnfaz sistemimizle ilgili belki de yeni düzenleme yapmamız lazım. Bütün bunlar yargı sistemimizi gözden geçirmemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Herkes farkında yapılanın yanlış olduğunun. Ama yanlış yapılmaya devam ediliyor. Yanlış yapılmaya devam ediliyor ve yeni cinayetlerin adeta önü açılıyor. Yani işte yatarsın 10 yıl çıkarsın, 15 yıl çıkarsın filan gibi. Ve hani buradaki bir kilit nokta daha var. Ogün Samast o cinayet işlettirildiği zaman Ogün Samast da 18 yaşının altında, 17 yaşında. Dolayısıyla tutuldu, çocuk mahkemesinde yargılandı. Çocuk mahkemesinde yargılanınca normal koşullar altında da ömür boyu hapis cezası alması gerekirken işte yattı bir süreyi, çıktı. Hala içeride olması gerekirken. Yani hem çocuk mahkemesinde yargılanması hem örgüt <laughs> bulunamaması bir türlü mahkeme tarafından, Yargıtay'ın da onu onaylaması nedeniyle, o yüzden Ogün Samast bugün hakikaten siyaseti de hukuk dünyasını da ve vatandaşlar olarak bizlerin adalet duygusunu da parçalayacak şekilde serbest aramızda. Aramızda. Yani hani o kadar ki geçmişte bazı örnekleri var. Örneğin Kahramanmaraş katliamının bir numaralı sanığı milletvekili oldu sonra. Biliyorsunuz değil mi? Ökkeş Kenger'di adı, Ökkeş Şendiller diye çevirdi. Milletvekilliği yaptı. 6-7 Eylül saldırılarının 1955 kışkırtıcısı olduğu belli olan Oktay Engin daha sonra valiliğe kadar yükseldi. Nevşehir valiliği yaptı. Yani şimdi anayasanın 76. maddesi buna engel. Engel olmasa hani çok rahat şey de diyebiliriz. Ya Ogün Samast'ın neyi eksik? O da olabilir değil mi? Olmuşları var. Yani böyle bir çarpıklığın içindeyiz. Peki Numan Kurtulmuş bunu neden söyledi, bugünkü lafını ne vesileyle söyledi? Tabii ki bu hani tahliye edilmesi şeyinde münasebetiyle soruldu gazeteciler tarafından ama Numan Kurtulmuş bugün parti gruplarını dolaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de ziyaret etti, AK Parti'yi de ziyaret etti, HDP'yi de ziyaret edeceğini söyledi. Niye? Çünkü bu Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki krize bir çözüm bulmaya çalışıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstüne kaldı. Çünkü işin içinden çıktı Yargıtay dedi ki efendim mecliste benim kararımı okutsaydın zamanında bu sorunlar olmazdı.
Yani şeye diyor ki Yargıtay, Numan Kurtulmuş'a aslında diyor ismini vermeden. Meclis başkanına diyor ki kardeşim benim kararımı okuyup geçecektin. Ne öyle Anayasa Mahkemesi bekliyorsun, bilmem ne bekliyorsun diye. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de onu söylüyor. Aynı şeyi söylüyor. Yani diyor ki bir an önce okusun Numan Kurtulmuş demiyor, ismini vermiyor. Okusun bitsin kardeşim, kapatalım bu işi. Oldu bitti maşallah. Yani hakikaten artık şey bu durumda. Hani yargı sistemi bu durumda. İşte meclis başkanı o da diyor ki bizim infaz sistemimizi yeniden düzenlememiz lazım. Yani burada çok ciddi şeyler var ama biz bununla uğraşmıyoruz. Sanki Türkiye'nin şu andaki tek derdi anayasa değişikliğiymiş gibi bu önümüze atıldı bir gündem olarak ve bununla oyalanıyoruz. Bugün Numan Kurtulmuş'un söylediği sözlerden şeyi anlıyoruz biz. Hani kendisi de bu anayasa değişikliğinin de tüzük değişikliğinin de filan mecliste seçimlerden sonraya bırakılmasından yana. Ama birilerinin bir acelesi var. Bir an önce bu olsun. Bir an önce bak yargı krizi çıktı. İşte efendim anayasa uygun olmadığı için çıktı. Hemen bir anayasayı değiştirmeye çalışalım filan. Yani yangından mal mı kaçırılıyor arkadaşlar? Türkiye'de adalet sistemi demiyorum. Bakın yargı sistemi demiyorum. Adalet duygusu artık ayaklar altına düşüyor. Bu iyi bir şey değil. Adalet duygusu çünkü dediğim gibi sadece yargıyı bağlayan bir şey değil. Adalet çok geniş, çok temel bir kavram. Yani dünyanın temeli adalet. Yani sadece yargıda adalet değil, ne bileyim işte gelir dağılımında adalet diyoruz değil mi? Eğitimde adalet diyoruz, fırsat eşitliği diyoruz, <clears throat> vergi adaleti diyoruz. İşte bugünlerde Plan Bütçe Komisyonu'nda meclisin görüşülüyor değil mi? Peki Numan Kurtulmuş bu ziyaretleri neden yapıyor? İşte o Anayasa Mahkemesi Yargıtay arasındaki o yargı krizi dediğimiz şeyi çözmek, yani meclis zemininde çözmek için. Yani neden? Çünkü Can Atalay işte o yargının büyük maharetle Hrant Dink cinayetinde bulamadığı gizli örgütü bulması sayesinde Can Atalay, işte Osman Kavala, Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater bunların bir gizli örgüt oluşturup efendime söyleyeyim Gezi protestolarını icat ederek efendime söyleyeyim hükümeti devirmek amacında olduğunu saptadı. Tamam, bu sayede Can Atalay da 18 yıl aldı. Çarptırıldı 18 yıl cezaya. Ama milletvekili adayı olmak için başvurdu. Yüksek Seçim Kurulu ki o da artık bir yüksek mahkeme sayılır çünkü kararlarına itiraz edilemiyor. Yani O da kabul etti milletvekilliğini, milletvekili adaylığını. Seçildi. Hatay halkı da onu seçti Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili olarak. Ha iş gelip mecliste yemin etmesine dayanınca hemen birden hayır efendim edemez dediler. Neden edemiyor? Çünkü efendim işte 14. maddeye göre devlete karşı işlenen suçlar kapsamına girdiği için edemiyor. Peki 13. madde var. Anayasanın 13. maddesi var. Diyor ki kişi hak ve özgürlükleri bunlar çiğnenemez. Yani ona ne buyrulur? Çünkü Anayasa Mahkemesi Can Atalay suçsuzdur diye karar vermedi ki. Can Atalay'ın hakları ihlal edilmektedir dedi. Sonra milletvekilliği şeyini eder, yeminini eder, milletvekili olarak görevine başlar. Değil mi? Ondan sonra milletvekilliği tekrar düşürülebilir mi? Düşürülebilir. Düşürüldüğü zaman cezasını çekmeye devam eder. Anayasa Mahkemesi'nin söylediği ki artık en son işte İYİ Parti lideri Meral Akşener'in de net olarak vurguladığı şekliyle dün Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmalıdır. Bunu tek tek konuştuğunuz zaman Adalet Kalkınma Partililerin, işte hukuktan anlayanlarının, hukukçularının çoğu da diyor ki yani evet tamam yani Yargıtay'ın haklı olduğu yer var ama Anayasa Mahkemesi kararlarını da uygulamak zorundayız. Ya Devlet Bahçeli şu anda Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını isteyen Devlet Bahçeli, Engin Alan Ergenekon davasından hani yargılandı, hapis yattı. Anayasa Mahkemesi dedi ki düşürülmelidir bu dava, geçersizdir. Milletvekili seçildi. O zaman Devlet Bahçeli'nin iyi ki Anayasa Mahkemesi var diye Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden grubuna hitabında yaptığı konuşma var. Bunları nereye sığdıracağız? Adalet ya da yargı sadece bizim işimize yaradığı zaman hoş bulduğumuz bir şey değildir. Övmek zorunda olduğumuz bir şey değildir. Her zaman herkese lazım. Bugün ona karşı olanlara bile bir gün lazım olacak. Bunu sadece yargı için söylemiyorum. Mesela basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü de böyle bir şey. Bugün ona karşı olanlar, ondan canı sıkılanlar bir gün ona muhtaç olacaktır seslerini duyurmak için. Özgür basına. Yani şimdi burada dedim ya, yani başa dönüyoruz. Yani Hrant Dink arkadaşımızın, gazeteci Hrant Dink'in katili ogün Samast bugün aramızda. Bu Numan Kurtulmuş'un da doğru olarak işaret ettiği gibi infaz sistemindeki, yargı sistemindeki hatalardan kaynaklanıyor. Ne diyor Meclis Başkanı? İnfaz sistemimizle ilgili belki de yeni düzenleme yapmamız lazım. Bütün bunlar yargı sistemimizi gözden geçirmemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Günaydın. Günaydın. Yani hani bunu Numan Kurtulmuş'u suçlayarak söylemiyorum. Bütün sistem olarak ki kendisinin yani bu şekilde ifade etmesi de olumlu bir tutum. Çünkü hani en azından aksadığını, sistemin aksadığını, yürümediğini, adalet duygusunun yerlere düşmekte olduğunu saptamış oluyor aslında kendisi de.
Bugün biraz gergin bir yayın olmuş olabilir. Çünkü gazeteci arkadaşımızın katili aramızda ve bu tamamen yargı sisteminin, infaz sisteminin yanlışlıklarından, eksikliklerinden, belki de kastından, kasıtlı kararlardan kaynaklanıyor. Bilemiyoruz. Çünkü baştan görülmesi gerekiyor. Bakın hani ben hukukçu değilim ama hani daha dolmuş değil. Yani zaman aşımı süresi de bu cinayetin henüz dolmuş değil. Her şey mümkün. İstenirse bir yolu bulunabilir. Bu davaların, bu şaibeli kararların yeniden ele alınması için. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.